Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, Hollandaca Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere A bir seviyesi Hollandaca sayılar konusunu göstereceğim. Hollandaca'da sayı saymak tellen'dir. Sayılar ise CIJFERS olarak ifade edilir. Hazırsanız hemen dersimize geçelim. Hollandaca ders üç dedik. Sayılar adlı konumuzda ilk sayımız ya da ilk rakamımız nul, sıfır, nul, sıfır. İkinci rakamımız yani sayımız een, een. Görselde sol tarafta karşımızda zaten. Türkçesi bir demek. Een. İkinci sayımız, değerli arkadaşlar, sıfırdan ona kadar olan sayılara rakam diyoruz. dokuzdan sonra yani on da dahil olmak üzere diğerlerine de sayı diyoruz. Twee, iki. Twee, iki. Hollandaca ders üç. Sayılar. Drie. Bazı yerlerde drie de denilir arkadaşlar. Drie, üç. Sevgili dostlar, sayılar adlı konumuzda sizlere rakamlar başta olmak üzere yüze kadar, daha doğrusu bine kadar sayıları göstereceğim. Vier, dört. Vier, dört. Birlikte tekrar edersek öğrenmeyi daha kolaylaştırmış oluruz. Five, five, beş, five, beş. Hemen sonraki rakamımız zes, zes, altı, zes, altı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Hollandaca'da sayılar ile İngilizce'deki sayıların yazılışları ve okunuşları birbirine çok yakındır. Zeven, zeven, yedi, zeven, yedi, nul, een, twee, drie, vier, vijf, zes, zeven. Şimdi de acht sayısını ele alıyoruz. Acht, sekiz demek. Negen, negen, dokuz, negen, dokuz. Değerli arkadaşlar, nülden dokuz da dahil olmak üzere dokuza kadar olan sayılara biz rakam diyoruz. Şimdi ise sayıları tamamlayacak olan ya da sayılara başladığımız on sayısını ele alalım. Tien, on, tien, on. Elf ise arkadaşlar on bir demek. Bunu unutmayalım. Elf, elf, on bir.
Şimdi de arkadaşlar twaalf, twaalf, on iki, twaalf, on iki. On üçüncü sayımız dertien, dertien, on üç, dertien. On dört, veertien, veertien, on dört. Vijftien, vijftien, on beş, vijftien. Hollandaca'da vijftien, Türkçe'de on beş. Zestien, zestien, Türkçesi on altı. Zestien, on altı. Zeventien, zeventien, on yedi. Zeventien, on yedi. Achttien, achttien, on sekiz. Achttien, on sekiz. Değerli arkadaşlar, ondan yirmiye kadar olan sayıları teker teker size gösterdim. Dikkat ederseniz tien sayısı, on sayısı yazılırken sona geliyor. Negen, tien, on dokuz. Sayıların mantığını bu şekilde gördükten sonra yirmiden sonra arkadaşlar onar onar göstereceğim size. Sayı kurulumunu zaten yazılışından sizler de fark edeceksiniz. Twintig, twintig, yirmi, twintig. Hollandaca'da sayılar arkadaşlar ondan sonra ten, yani on sona gelecek şekilde sayımızı başa alıp tekrar ediyoruz. Tıpkı elf, twaalf, dertien, veertien'de olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar dertig otuz. Veertig ise arkadaşlar kırk demek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sayımızı mesela dört sayısını başa alıyoruz. Sonra da tig koyuyoruz. O kırk oluyor. Veertig kırk. Vijftig, five, five'den geliyor yani beş demek. beş tane tig. Yani elli. Vijftig. Tig burada tien'i temsil ediyor arkadaşlar. beş tane on. Vijftig elli. Hemen zestig'e bakalım. Zestig altmış. Zestig altmış.
Zeventig. Zeven yedi demekti. Tig burada onu temsil ediyor. Yani yedi tane on. yedi tane T atılmış on diye de mantığınıza yerleştirebilirsiniz. Zeventig. yetmiş. Tachtig. Arkadaşlar acht sekiz demek ama burada tıhla birlikte yazıldığında tacht oluyor. Tachtig. Bu da spesifik bir özellik diyelim seksen için. Negen dokuz demek. Negentig dokuzluk, yani dokuz tane onluk. doksan. Basamak değerli sayıları hatırlarsanız arkadaşlar ilkokul ve ortaokulda basamak her onluğa başına onluk getirilerek sayı getirip onluk oluşturuluyordu. Şimdi arkadaşlar yüz sayısına bakalım. Hundred, hundred, yüz, hundred, yüz. Hemen bin sayısına da bakalım. Duizend, duizend, bin. İngilizcesi thousands, Hollandacası thousand, yani bin. Değerli arkadaşlar, sayıları ele aldıktan sonra bu sayıları Hollandaca olarak yorumlara yazmanızı rica ediyorum pekiştirme açısından. Bildiğiniz gibi nul sıfır demek, een bir, twee iki, drie üç, vier dört, vijf beş, zes altı, zeven yedi, acht sekiz. Ben bunları okurken arkadaşlar sizler de yorumlara yazabilirsiniz. Negen dokuz, tien on, elf on bir, twaalf on iki, dertien on üç, veertien on dört, vijftien on beş, zestien on altı, zeventien on yedi, achttien on sekiz, negentien on dokuz, twintig yirmi. Sevgili dostlar, bu ders videosunu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Tot volgende les.